Uyuşturucu dünyasının en önemli isimlerinden birisi Urfi Çetinkaya cezaevinde ölmüş arkadaşlar. Şimdi ben takdiri ilahinin bu kadar güzel işlediği bir başka olay görmedim. Çünkü çok uzun süredir suç dünyasının içinde gazetecilik yapıyorum. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? 25-30 yaşlarında Etiler'de bir sevgilisinin evinden çıkarken herhalde polisle bir çatışmaya giriyorlar. İşte o zaman belinden aldığı bir mermiyle tekerlekli sandalyeye mahkum oluyor Örfi Çetinkaya. Daha sonra işte uyuşturucu işine devam ediyorlar. Binlerce çocuk, dağılmış aileler, binlerce ailenin kanına giriyor daha doğrusu, gençleri zehirliyorlar. Şimdi bunun bir tane bir ortağı vardı, Cemal Nayır. Cemal Nayır normal tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duymuyordu. Normal her insan gibi sağlıklıydı ama İstoç'un orada bir çatışmaya girdiler. Bundan yaklaşık 20-25 yıl önce, çok net hatırlıyorum. Aynı kaderi bunun suç ortağı Cemal Nayır da yaşadı. O da tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Hani takdiri ilahi dedim ya size. İkisini de ben tekerlekli sandalyede uzun süre fotoğraflarını çektim arkadaşlar. Şimdi dedim ya size, hani gençleri zehirlediler. Yuvaları dağıttılar. Anneleri babaları ağlattılar. Çocukları ağlattılar dedim ya. Hiçbir arkasında kalmıyor ama çok şaşılacak bir olay yaşamıştık biz bir dönem. Bu Örfi Çetinkaya'nın ismi İstanbul'da veya Türkiye genelinde yaptırdığı okullara verilmişti adı. Onu çok eleştirmiştik ama ne olduysa bir türlü bundan vazgeçilmedi ki ta ki 2 sene öncesine kadar devlet bir çözüm buldu. O isimleri kaldırdı. Çok da doğru yaptı. Size dedim. Evet, takdiri ilahi, Yaradan'ın adaleti asla affetmiyor. Milyar dolarlarının keyfini süremeden cezaevi köşelerinde can veriyorlar arkadaşlar.